Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün benden istediğiniz bir videoyu çektim. Tarçın'a bir vlog çektim. Bugün Tarçın'ın bir gününü göreceksiniz. Şimdi ilk başta mama vermeyle başlıyorum. Şöyle bir ölçek kadar mama veriyorum. Tarçın al. Al. Evet, koydum şimdi. Suyunu da doldurdum. Evet, Tarçın yemeğini bitirdi. Şimdi Tarçın'ın bakımına geçiyoruz. Şimdi başlıyoruz Tarçın'ın bakımına. Önce şunu bir çıkaralım. Bir dakika Tarçın, sakin canım. Şimdi ben öncelikle Tarçın'ı siliyorum arkadaşlar. Tabii ki o kendini temizliyor. Fakat ben de yine siliyorum. Şimdi bir tane ıslak mendille siliyorum. Tabii ki bundan hiç hoşlanmıyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Tarçın bir saniye canım, lütfen. Şimdi havlusunu alıp kuruluyorum. Tarçın tamam canım, tamam. Tarçın lütfen. Şimdi de taranmaya geçiyoruz. Şimdi Tarçın'ı tarıyorum. O da seviyor taranmayı.
Ben arkadaşlar Tarçın'ın tüylerini 3 günde bir tarıyorum mutlaka. Bu tüylerinin bakımlı olmasını sağlıyor. Tüylerini taradığımızda tüy de dökmemiş oluyor eve. Tarı izliyor. Tarçın tamam tarayayım seni canım. Şimdi de arkadaşlar Tarçın'ı kıyafetlerini giydireceğim. Şimdi kıyafetlerini bu şekilde dizdim. Tarçın da tasmasıyla oynuyor. Bugün ne giydirirsem acaba? Papyon mu giydirirsem, fularlarından mı? Ben bugün Tarçın'a şöyle bir tasma takmak istiyorum. Şu şekilde siyah, boncuklu. Bunu da yine ben yaptım. Göstereyim. Bunu takmak istiyorum. Sonrasında bir de arkadaşlar bu kıyafetini, bu kabanını giydirmek istiyorum ona. Giydirelim mi Tarçın sana şimdi? Gel bakalım hadi. Şimdi giydirdim kıyafetlerini. Bu şekilde çok tatlı oldu. Şimdi arkadaşlar Tarçın'la oyun oynayacağız. En sevdiği oyuncaklarıyla. Şimdi Tarçın oyuncaklarını dizdim. Oynatacağım. Al Tarçın hadi. Böyle bir pomponu var ve o kadar çok seviyor ki. Hadi Tarçın. Ama galiba şu an oyun havanda değilsin. Hadi oyna. <laughs> Yok arkadaşlar oyun havasında. Ah. Tarçın. Tarçın hadi gel. Böyle boncuklu ipli şeyleri bayağı seviyor oynamayı. Pomponunu da çok <laughs> seviyor. Tarçın. <laughs> Tarçın. Hadi gel gel. Tarçın, hadi gel. Üstündekini çıkardım daha rahat oynaması için. <laughs> Tarçın gel. Gel oraya gel. Tarçın. Şimdi aşağı düştü arkadaşlar. Gel gel. Gel Tarçın. Tarçın. Gel. Bu şekilde oynuyor. Böylelikle Tarçın'ın bir gününü görmüş oldunuz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.